Merhaba arkadaşlar. Bugün PowerPoint sunumumuzdan Türk bayrağımızı alalım. Kontrol C ile. AutoCAD'imize Kontrol V ile yapıştıralım. iki yüz birimlik L Enter, bir tane çizgi çiziyorum. Ortaya açtım. iki yüz Enter. Evet. Şunu seçtikten sonra Align, yani hizala tuşuna bastım. Şurayı, şu noktayı şu noktaya, şu noktayı da şu noktaya hizala diyorum. Enter'a bastım. Yes dedim. Evet. Şimdi şanlı Türk bayrağımızı çizmemiz için ilk önce ne gerekiyor? Bir tane rectangle çizmemiz gerekli. Dikdörtgen. Dikdörtgenimizin x ekseni üzerinde iki yüz yirmi beş, y ekseni üzerinde yüz elli birim olduğunu gördük ölçülendirmeden. Rectangle diyorum. Enter'a bastım. iki yüz yirmi beş virgül x ekseni, y ekseni. Enter dedim. Rectangle'ımızı çizdikten sonra yardımcı çizgiler var. yetmiş beş birim, on iki buçuk birim ve elli birim tekrar. Onun için L Enter diyorum. Şurada azıcık bekledikten sonra yetmiş beş yazıyorum. Dikini gördüm, çıktım. Tekrar Enter'la giriyorum. Şurada azıcık bekliyorum. seksen yedi buçuk. seksen yedi nokta beş Enter'a bastım. Dikini gördüm, çıktım. Escape'le. Tekrar Enter'la girdim. Şurada azıcık bekliyorum. Kaç olması lazım? Ee, yetmiş beş, on iki daha, seksen yedi buçuktu. Bir elli daha. Ben önceden şuradan hesap makinemden bakmıştım zaten. yüz otuz yedi buçukmuş. Evet. L Enter'la tekrar giriyorum. Şurada azıcık bekledim. yüz otuz yedi nokta beş Enter'a bastım. Evet, dikini gördüm ve çıktım. üç tane yardımcı çizgiyi ayarladıktan sonra bir de orta nokta lazım olabilir diye L Enter diyorum. Şu noktadan, şu orta noktadan şu orta noktaya bir tane daha yardımcı çizgi çizdim. Evet, şimdi ilk önce yüz birim yarı çaplı, yüz birim çaplı, elli birim yarı çaplı bir tane daire çizmemiz gerekli. Daha sonra kırk birim yarı çaplı, yani seksen birim çaplı bir daire çizmemiz gerekiyor. Başlayalım yüz birimden. C Enter diyorum. Şurada azıcık elli birimlik bir daire çizildi. Tekrar Enter'la girdim. Şu merkezli kırk birim yarıçaplı daire daha çizdim. Evet. Şu ikisini artık kullanmayacağımızı düşünüyorum.
Şu orta nokta şu anda lazım olur. Evet. T R Enter Enter'la şuraları da kırparsam, budarsam hilal evet açığa çıkacaktır büyük bir ihtimalle. Şimdi sırada <clears throat> on beş yarıçaplı, on beş yarıçaplı bir daire var. C C Enter'la on beş yarıçaplı dairemizi çizmeye çalışıyoruz. Merkez gösterdim. on beş Enter dedim. Bunun içine bir tane beşgen çizmemiz gerekli. Pol, poligon. Pol Enter dedim. Kaçgen çizmemi istiyor. Beşgen dedi. Enter'a bastım. Bir tane merkez göster dedi. İçine mi çizeceksin diyor. Evet, içine çizeceğim diyorum. Şimdi şuradaki o beşgenin bir tane köşesi ayın merkezine doğru. Evet, şu şekilde yerleştikten sonra artık şu yardımcı çizgileri de silme ihtimalimizi düşünebiliriz. Del'le sildik bunları. Şuna da ihtiyacımız kalmadı artık. Del. Şimdi L, Enter diyorum. Sürekli köşegen çizmeye gayret ediyoruz. Orto belki bizi engelleyebilir düşüncesiyle ortoyu kapattım. Evet, bu şekilde Escape'le çıktım. Artık beşgenimize de işimiz kalmadı. Onu da del'le sildikten sonra yıldızın birkaç parça fazlalığı var. T R Enter Enter'la o fazlalıklardan da budama yoluyla kurtulalım. Evet, yıldızımız da açığa çıktı gördüğünüz gibi. Şimdi sırada boyama var. Hatch komutuyla boyamaya çalışıyoruz. H Enter dedim. Evet. Hemen solid red red. Evet, burada varmış zaten. Hemen geldi. Şuraya bastım ve kırmızıya boyadık. Tekrar hatch komutuyla bir kere daha girdim. Bu sefer gradient olsun istiyorum. Gradient. Birisi white olsun. Birisi de şu, şu gri, şu da white. Evet, beyaz olsun düşüncesiyle. Şöyle bir şeye benzesin. Gölgelendirme böyle bir şey olsun istiyorum. Şu şekilde. Evet. Ay yıldızlı şanlı bayrağımızı çizmiş olduk. İyi akşamlar diliyorum herkese. Sağlıkla kalın, afiyetle kalın efendim.